Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den konuşalım. Bildiğiniz üzere Yağmur'a son zamanlarda çok fazla çiçek gidiyor ve çiçeklerin ömürleri kısa olduğu için dayanamıyor. Yağmur da çiçek yerine bir kuruma bağış yapılırsa daha da mutlu olurum diye paylaşım yaptı. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Herkese destek olduğu için şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın. Güle güle.